Merhaba arkadaşlar, bir Etamin videosuyla da karşınızdayım. Ben bu kas, ben bu taslaktaki etamini zaten şu elbisesini yaparak başlamıştım. Babaannem de biraz katkısı bulundu. Hatta biraz değil, daha çok babaannem yaptı. Şimdi şey, e, ben şu elbisesini değil de şu cebini yapmak istiyorum elbisesinin. O yüzden ben bu pembeye düğüm atıp onu kesip yani keseceğim. Sonra da yeşilimize geçeceğiz. Bir dakika, ben hemen bir makas alacağım. Evet, makasımı da aldım. Ama daha düğümümüzü yapmadık. O yüzden makasın şu anda hiçbir işlevi yok. Ben bu düğüm yaparken biraz zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar, uzun ip ama başka bir renge geçmek istediğinizde bu ipi düğüm yaparak diğer renginize geçebilirsiniz. Şimdi ben hemen bir yeşil ipimi alıp onu düğüm yapacağım. Düğüm yapmayı da göstereceğim ayrıca. Göstermiş miydim bilmiyorum ama ben de çok fazla yapamıyorum. Hemen dönerim. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi yeşil ipi aldım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Bakın, bunun arkasında kullanmadığım ama kullanacağım iplerin iğneleri takılı. Bu iğnelerden bir tanesini alıyorum. Yeşil ipime geçireceğim bunu. Ama sonra diğer iğneyi de şuraya takacağım. Bir dakika. Evet. İğnemizi de geçirdik. Ama bakın arkadaşlar, bunu önceden kullanıyordum. Ama şimdi kullanmayacağım için bu iğneyi arkaya koydum. Şimdi boş bir iğne alacağım buradan. Hmm. Evet. Şimdi bunu bir geçirelim. Evet, iğnemi geçirmiş bulunmaktayım. Şimdi arkasına düğüm yapabileceksem yapacağım. Yoksa annemden isteyeceğim yapmasını. Çünkü ben düğüm yapmasını pek se pek sevmiyorum değil de pek yap beceremiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? İnşallah yapabilirim. Huhu, yaptım. Evet, bu iğnenin olayını çözdüm. Aman, bu düğümün olayını çözdüm zaten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar fena uzun bir ip vermiş. Niye böyle yapmış? Kısa kısa bir sürü ip verseydi. Evet. Şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi ben şu delikten geçireceğim bunu.
Sonra arkadaşlar bakın, çapraz deliğinden geri sokacağım. Siz zaten biliyorsunuz, bir, bir videomda daha anlatmıştım. Bir de bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir çizgimi attım. Şimdi diğerlerini atma zamanı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci sırayı tamamladım. Şimdi ikinci sıraya geçeceğim. Ya etamin yapmak bence bayağı güzel bir şey. Dediğim gibi hem bence insanı sakinleştiriyor böyle, hem de bir uğraş. Ama yani ben takıldığımda bu ip mesela düğümlendiğinde falan acayip sinirleniyorum. O da benim sorunum. Yani etaminle ilgili bir sorun yok. Of. Yine batacak yakında elime. Evet, sonunda şu çarpımı da atabildim. Böyle el işleri insanı sakinleştiriyor bence gerçekten. Ben örgü yapmayı daha öğrenmedim. Ama öğrenmeyi planlıyorum. Çünkü örgü yapmak da bence bayağı güzel bir şey. Örgü yapmak hem bundan daha kolaydır yani. En azından öyle düşünüyorum. Örgü yapanlar varsa yani onaylamayabilirler. Ya da onaylayabilirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci sırayı da bitirdim. Şimdi sıra kaçıncı sırada? ikiden sonra tabii ki de ne gelir? üç. Ben bu işi çok seviyorum, bu el işini. Ama bazen canım hiç yapmak istemiyor. Yani o zamanlar başka şeyler istiyor canım. O zaman da yapmıyorum. Vallahi bu sizin keyfinize göre. İstemezseniz tabii ki de yapmayın. Yani zorlayan yok tabii ki de.
Bu üçüncü, dördüncü, o beş, altı, yedi, sekiz onlar o sıralar uzun sıralar. O yüzden bunlar bu biraz, bu video biraz uzun sürecek. Ben bir şeylerden bahsedeyim olmazsa. Aslında bu cebi bitirmek zorunda da değilim ki ben. Yani istediğim kadar yapıyorum. Ben size bu yaptığım bu elbise etamini göstermek amaçlı bu videoyu düzenlemek istedim. Yani beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilmiyorum. Bazı yerlerde gerçekten çok bekletiyorum. Yani o yerlerde de videoyu durduruyorum tabii ki. Bunu da söyleyeyim. Yani makas almaya gelirken bile videoyu sürdürürsem video kötü olur. Kötü olur çünkü uzun olur. Gereksiz şeylerle uzatırsın videoyu. Ve bu kız bittiğinde ben de size tabii ki de videosunu göndereceğim. Bilmiyorum unutur muyum? Bu büyük bir ihtimalle unuturum. Canım bugün böyle bir video çek böyle bir video çekmek istedi. Ben de sizinle çekmek istedim. Yani şey yani video çekmek benim için bir zevk meselesi. Ama bazı günler mesela çok bekletiyorum. O yüzden zevkim olsa da olmasa da size video yollamak istiyorum. Ben bu etamini yaparken gerçekten eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Ben sizi çok beklemek, bekletmek istemiyorum. Yani bu cebin tamamını tamamlamak istersem bu baya baya uzun sürer. O yüzden bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Lütfen bakın, arkadaşım Berru, onun da kanalı var. Berru Güvenç kanalını yazdınız mı zaten en başta çıkıyor. O kanala abone olun lütfen. Görüşürüz.